Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Hadi geçelim. Yüzümüz görünmeyebilir. Kusura bakmayın.
<laughs> Böyle eğileceğiz maalesef.
<laughs> Evet. Yok, yatalım biz. Evet arkadaşlar, şimdi e, şöyle slime setinden çıkan hazır polimer, po, polimer ve e, kıvamlaştırıcı, yani aktivatör diye de geçiyor.
<laughs> Kıvamlaştırıcı.
Bunları katacağız ama öncelikle
Birisini sen ben böyle
evet katıyoruz. Açabilsek.
ben de öbürünü açık koyayım. Çok fazla dök bence. Mor mu yapsak?
Yok, çok dö dökmeyelim. Az bir şey.
Bunu da ben dökeyim mi?
Dök.
Bence yeter bu kadar.
Evet, karıştırıyoruz arkadaşlar.
Sen karıştır. Sim dökelim. Çok.
Karıştırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırdık.
Evet.
Ee, şimdi böyle oldu.
Sim ekleyeceğiz şimdi.
Sim ekleyeceğiz.
Sim oy. Yerimiz yere dökülmesin.
Simimiz şöyle bir renk. Böyle altın rengi. Evet arkadaşlar, şimdi katıyoruz. Kardeşimiz de konuşuyor. Kardeşimiz de videoya gel. Gel Hira.
Gel. Gel.
Ekledik. Şimdi yine karıştırıyoruz.
Şuraları bir gel. Biraz daha ekleyelim bence, çok az olmuş. <laughs> Tavşan.
Olabilir. Tavşanlı kardeşlik.
Dökeyim mi?
Ee, biraz daha. Evet. Yeter yeter.
Yeter. Sonra bunu temizleyeceğiz değil mi? Çünkü bu yengem gibi. O yüzden yengem biraz kızabilir.
Evet. Bence iyi. Evet şimdi e,
Biraz daha şimdi
arkadaşlar şimdi mo mor mu dökelim sarı mı? Bilmiyorum.
bence mor.
Bence de mor. Ee, bir de ilk önce bunu dökeceğiz.
Ama ilk önce şu rengi tutsun diye bir de su jeli var ya, onun mor jeli.
Aynen. Arkadaşlar biz slime'ı full yapıp gelelim. Arkadaşlar kıvamı tutmadı. Ama ben yapıp geleceğim.
Bunun da bunun da tutmadı.
Arkadaşlar kankam tutmadı dedi ama oldu.
Sen eline alınca oldu.
Çok iyi.
Hadi görüşürüz.
E arkadaşlar biz yapalım tabii, değil mi? Yapıp Arkadaşlar yaptık.
Yaptık geldik.
Şimdi ses denemesine geçelim. Durun. Arkadaşlar geçelim.
Sesi çıkmıyor.
Ay, şimdi şıklatacağız.
Nedense.
Arkadaşlar geliyor.
Evet.
Bekleyin, biz yapıp gelelim.
Sana.
Arkadaşlar olmadı paraşütümüz ama ses çok iyi.
Ben gidiyorum.
Hira çekil. Çekil.